Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye'nin yüksek enflasyonla, yüksek kurla, cari açıkla, kısacası bozulan ekonomiyle olan mücadelesine dair 3 pozitif, bir negatif gelişme var. Bir yakından bakmamız lazım. Ekonomimizin yeni haftaya nasıl başladığına şöyle bir göz atalım. Ekonomide rüzgar olumlu yönde esiyor. Citibank'tan Türk lirası önerisi. Amerika Birleşik Devletleri bankacılık devi Citi dolara karşı Türk lirasını önerdi. Citi, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın makro ihtiyati tedbirlere daha fazla odaklanacağını ifade etti. Diyor ki Citibank, küçük yatırımcıya, büyük yatırımcıya TL tahvillerine yönelin. Doların karşısında TL'ye gidin çünkü TL değer kazanacak diyor. Ve Scope Türkiye'nin kredi notunu güncelledi. Alman merkezi kredi derecelendirme kuruluşu Scope Ratings Türkiye'nin kredi notunu pozitif yönde güncelledi. Güncellemede kısıtlayıcı bir politika duruşunun etkili olduğu vurgulandı. Şimdi bu Alman kredi derecelendirme kuruluşunun söz konusu bu kredi derecelendirmesi niye önemli? Bunu pozitife çevirmesi neden önemli? Avrupa Birliği'ndeki fonlara söylüyor bunu. Fonlara diyor ki siz gidip şimdi TL tahvilleri yatırım yapabilirsiniz yahut Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi bir projesine ya da hazinesine borç verebilirsiniz, kredi verebilirsiniz diyor. Şimdi borsada bir yeni rekor. Borsa İstanbul yeni haftaya rekorlarla başladı. BIST 100 tarihinde ilk kez 10.000 puanı aştı. Gözler enflasyon verisinde. Şimdi bu üç gelişme pozitif ama bu negatif bir gelişme. Nisan ayı enflasyon verisini 3 Mayıs'ta saat 10'da açıklayacak TÜİK. Anadolu Ajansı Finans, Reuters ve söz konusu Bloomberg'in anketleri var. 14 ekonomistin katılımıyla gerçekleşti Reuters ve Anadolu Ajansı'nın anketleri. Sonuçlar şu. Ekonomistlerin tahminleri şöyle. Aylık 3.22 olacak enflasyon. Yıllık bazda 69.87 olacak. Bu Anadolu Ajansı'nın. Reuters Haber Ajansı %3 olacak aylık bazlı ve yıllık bazlı da %70 olarak tahmin etmiş ekonomistler. Bloomberg diyor ki %3.2 aylık, yani Anadolu Ajansı ile aynı, %70 de yıllık bazlı olacak diyor. Söz konusu Bloomberg, Reuters ve Anadolu Ajansı'na katılan ekonomistlerin tahminlerinden orada yola çıkılarak hazırlanan anket sonuçlarının rakamlara yansıyışı bu şekilde oldu kıymetli seyircilerim. Şimdi